Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lichess'te oyun oynayacağız. Satranç oynayacağız. Yani biliyorum sevmiyorsunuz ama ne yapalım? Bu videomuz da böyle olsun. Gerçi bu aralar hep yeniliyorum. Hiç kafam yerinde değil. Bu karantinada olduğumuz için hiç yani kafamız yerinde değil ama sizin için bir oynayalım. Ben 5+0'da oynuyorum arkadaşlar. 5+0'da bakalım rakibimizi bekleyelim. Bakalım kim gelecek. Eyvah, siyahlar bizde. Essam gelmiş. Hadi bakalım Essam, meşhur oldun şimdi. YouTube'dasın. Hemen bir oynayalım. Bakalım nasıl yapacağız. Yenebilir miyiz bilmiyorum yani. Şahın öndeki piyonu bir çıktım. Evet, karşılık vermedim açık açılışa. Evet, gelsin bakalım. Pek yenilecekmişim gibi hissediyorum kendimi <laughs> neyse. Hiç kafa. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, aşağının öndeki piyonu bir aşağı inecek büyük bir ihtimal. Ah, öbürküne indi. Diğerine indi. Evet, şu anda sıkıştırdı beni arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sıkıştırınca ne olacak? Şu anda zaten yenildik. Bırakalım oyunu şimdi. Hadi gidiyoruz. Atımızı çıkalım hemen. Eyvah eyvah. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz yani. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Evet, hemen fili çıktım arkadaşlar oradan. İşimi garantiye alayım dedim. Bakalım arkadaş nasıl oynayacak. Merak ediyoruz. Meraktan çatlayacağız yani. Bak, o yüzden ben hızlı oyun sevdiğim için işte kısa böyle turnuvalarda yapamıyorum arkadaşlar. Ben böyle hızlı lazım bana. Tak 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 oynayacak. Adam 2 saatte oynuyor. Ha işte adamı bekliyoruz şimdi. Düşündü düşündü. O kadar düşünsem ben de bir çözüm yolu bulurum yani. Kısasa kısas. Hadi bakalım. Ne yapacak çok merak ettim yani. Ye. Ha, fil yiyeceksin, Allah Allah. Besbelli bir şey yani. Evet arkadaşlar, buradan sonra atı yedikten sonra ne yapalım işte. Nasıl bir oyun taktiği yapacağız? Şimdi bu atı yiyecek. Ya fille yiyecek ya atla yiyecek. Ama ondan sonra hangi piyonla yiyeceğiz? Önemli olan o. Beyazdaki filimizin önünü açalım diyeceksiniz ki mantıklı. Beyaz filin önünü açmak daha mantıklı. Bence yani. Şu durumda onu gösteriyor. Hadi ye. Bak ya, adam bekliyor işte arkadaş. Ben onda bak, bu satranç işi de öyle oluyor işte.
Aha yemedi. Gitti veziri oraya çekti şimdi. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Hiç istemediğim hareketleri yapıyor burada. Arkadaşım istemediğim hareketleri niye yapıyorsun sen benim? Niye benim istemediğim hareketleri yapıyorsun? Söyler misin bana? Bak ya. Ya gıcık herif ya. Aa, tam bir gıcık yani. Adam tam bir gıcık. Hep istemediğim hareketler, nerede istemediğim hareketler var onu yapıyor adam. Arkadaşım istediğim hareketleri yapsana benim. İlle yani o piyonu yiyecek oradan. Adamın kafası, işini, gücünü bırakmış. Ya oğlum. Bak şimdi. Ondan sonra niye kızdın oluyor? Ulan çift taraflı şah çekiyorum sana oradan ben. Ben ne diyeyim sana şimdi? Şimdi atı çektiğimde şah çekeceğim ben. Ondan sonra ne yiyeceğim ben? Ne yiyebilirim? Ona bakıyorum. Nasıl şah çeksem? Ona bakıyorum arkadaşlar şimdi. Çok kötü bir hamle yaptı arkadaş da. Ben bunun vezirini yerim arkadaş. Gördünüz mü hamleyi? İşte bak gel de uğraş şimdi bununla. Ama bu kurnazlık yapacaktır yine de. Evet, dur bakalım. Çift taraflı şah çekersem nasıl olur? De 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 mecburen buradan çekeceğiz arkadaşlar. Şahımızı çift taraflı çekmek zorundayız. Şuradan vezir kale isteyelim. Evet, mecburen arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Daha iyi bir pozisyonda kalsaydı daha iyi bir şey çekerdim de ben onu şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Beyni yandı değil mi? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Vezire vezir nasıl veririm ben şimdi diye kara kara düşünüyor şimdi. Ha, kurnaz. Ulan diyor o benim diyor vezirimi yerse ben vezirimi. Ama bir at zararlı çıkarsın. Lırto. Lırto. Ne oldu? Sanki çok güzel plan oldu şimdi. Oldu mu lan? Belki de oldu ha. Vallahi. Gene atımı yiyecek herif ya burada. Kaçacak yerim var mı? O da yok. Eyvah eyvah. Diyorum ya ben bu aralar çok kötüyüm ya.
Ne yapacağız? Vallahi bir de ne yapacağız ben de bilmiyorum. Atı yiyecek yani adam. Eninde sonunda yiyecek. Biz ne yapabiliriz onu düşünüyorum ben şimdi. Ulan kaçacak hiç yerimiz de yok, iyi mi? Bir tane kaçacak yer olsaydı bari. Evet arkadaşlar, bu da atımızın son çırpınıştır. Oyunu kaybettik buradan. Belli yani. Oyun kaybedildi. Yapacak bir şey yok. Ye piyonu. Bu hiç iyi olmadı ya. Diyorum ya, bu aralar hep kaybediyorum arkadaş. Kaybediyorum. Hep kaybediyorum. Atıyla da geliyor. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Aha. Biz yanmışız ya. Aha. Ettik yani. Ettik bu işler. Buradan sonrasını nasıl toparlayacağım ben de bilmiyorum yani. Adam her türlü geliyor arkadaş. Adam her türlü geliyor üstümüze. Bak ya. Oğlum bir rahat dur la. Bir rahat dur ya. Gelme yani, gelme üstümüze. Gelme üstüme, üstüme. Gelme. Gelme. Adam bak. Adam her türlü oynuyor arkadaş. Çifte telli gibi oynuyor. Oho. Yandık vallahi. Ne yapacaksın? Atın mı yiyeceksin? Ye bakalım. Yiyeceksen ye, ne yapalım yani.
Bunu yiyorlar, ye ye. Bak. Ya be kardeşim bir git lan. Yandık böyle. Bu nedir şimdi? Hep doğru hamle yapacak halin yok. Bir de yanlış hamle yap böyle işte. Ha, böyle de yanlış hamle yaparsın ha. 12, 11. Ha, al bir şah daha sana. Ne oldu? 9, 8. <laughs> Beraberlik teklif ediyor. Hayatta kabul etme. Oyundan çekildi. <laughs> Arkadaşlar kazandık. <laughs> Yani yapacak bir şey yok yani burada. <laughs> Ben hakkımda kazandım yani diyormuşum. Ya çok kötüyüm bu aralar ya vallahi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımıza görüşürüz. Eyvah 10 dakika olmuş ya, tüh. Neyse ben sistemden sileceğim mecburen. Gidip reklamlara. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Ya 10 dakika oldu, çok oldu ama. Hadi görüşürüz bakın.